Abi bir şarap parası versenize bana ya.
Hadi kardeşim, hadi yürü.
Ya bir şarap parası.
Başlatma şarabından.
Ya bir, bir şarap parası Gitmesene abi.
Lan yürü.
Ya abi.
Yürü be.
Abi galiba bunlar Turgay'ın adamları.
Evet, olabilir.
Ne bileyim abi.
Herkes yerinde duruyor mu?
Duruyorlar abi.
Durun bir dakika ya.
Pusuya mı düşüyoruz lan yoksa?
Bu herif şarapçı marapçı değil. Daha önce de görmüştüm burada.
Hey bir dakika, gel bakayım lan sen buraya.
Ne oluyor ya? Bırak, bırak
Gel bakayım buraya, gel buraya.
Sen kimsin lan?
Ne diyorsun hemşerim ya?
Kimsin dedim lan?
Ne lazım sana? Görüyorsun halimi.
Lan sen kimin adamısın?
Ne diyorsun ya? Ne adamı? Üşüttün sen galiba.
Bunu götürüp öttürmemiz lazım. Arabayı çağır.
Yürü lan.
Hadi. Yürü bakayım hadi.
Yürü.
Yürü. Bırak.
Hadi.
Bırak yakamı.
Ne oluyor ya? Hey!
Hey!
Namık abi, Miroğlu burada birilerini pataklıyor ama tehlikeli bir durum yok.
Tamam. İzlemeye devam edin. Efendim, Turgay'ın bir iki adamı mahalleye dönmüş. Ne olup ne bitiyor diye bakmak için. Yusuf da iyi benzetmiş onları.